Merhabalar, Engin Algül Otomotiv'deyiz. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Egea polen filtresi değiştireceğiz. Bakalım nasılmış. Tüm modelleri kapsıyor zaten. Umarım faydalı olur. Halen abone olmadıysanız videonun sonunda abone olmayı unutmayınız. Sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Egea polen filtresini sökeceğiz. Torpido kapağını açalım. Değerli izleyenler, polen filtresinin iki tane tırnağı var. Bir tanesi şurada. Bir tanesi de şurada. Bakın, ben tırnağımla çıkardım hemen. Şöyle çıktığımı zaten geliyor. Bunları aldıktan sonra bir tane de şurada var. Bir tane de şurada var. Bakın hemen tırnak vasıtasıyla alabildim. Zaten aşağı düşüyor. Evet. Tırnakları alıyoruz. Gayet kolay. Zaten ondan sonra polen filtresi şu noktada gözüküyor. Şimdi polen filtresi şurada. Gördüğünüz gibi. Şu uç noktada bir tane tırnağı var. Biraz karanlık burası. Şu uç noktada tırnak var bir tane. Onu alacağız. Onu aldıktan sonra çıkarabiliriz. Şöyle yana doğru kanattırdığımız zaman bu tırnağı polen filtresine ulaşıyoruz. Evet, yapraklar falan dolmuş. Yeni polen filtremiz. Burası biraz karanlık değerli izleyenler. Şöyle polenimizi taktık.
Daha sonra bakın şurada bir tırnak var. Şuradaki tırnağı arkaya doğru geçireceğiz. Şu noktaya. Zaten şurada duran tırnak da oraya geçiyor. Şu hareket. Şöyle geçirdim. Şuraya doğru. Bunu ittiğimi kilitlenecek bu zaten. Bakın çıt diye ses geldi zaten. Polen filtresi böyle. Torpidomuzu geri takalım. Şurada iki tırnak vardı. Şunlar şu noktaya geliyor. Bakın şöyle. Şöyle ışık tutayım. Şu bir. Şu da ikinci parça. Bu kadar kolay. Evet, polen filtresini takmak böyle. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.